Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında beşamel soslu patatesli tavuk yapacağız. Ee, ben iki adet patates kullandım. Patatesin kalınlığı şu şekilde kesiyoruz. Şöyle iki adet patates. Öncelikle bunları iki yemek kaşığı zeytinyağıyla birlikte baharatlayacağım. Baharat olarak da bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı pul biber kullandım. Baharatları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bunları güzelce borcamıma yayacağım şimdi. Yaklaşık olarak bir fırında on beş yirmi dakika yumuşayana kadar pişireceğim.
Evet arkadaşlar, iç harcı için iki adet tavuk göğsü kullanacağım. iki adet normalde biber ama ben yazın doğradığım biberlerden buzdolabından çıkardım. Onlardan kullanacağım. bir adet soğan, iki yemek kaşığı zeytinyağı ve bir yemek kaşığı da salça kullanacağım. İlk önce tavuklarımı doğramakla başlayacağım. Uzun uzun doğrayacağım ilk önce. Sonra küp şeklinde doğrayacağım.
Evet arkadaşlar, tavuk göğüslerimi doğradım, bitirdim. Şu an tavama iki yemek kaşığı zeytinyağımı döküyorum. Ve arkasından soğanlarımı döküyorum. Ve onları güzelce kavuracağım.
Evet arkadaşlar, patatesimi fırından çıkardım. Üzerine iç harcımı ilave ediyorum. Güzelce yayıyorum.
Üzerine yaptığım beşamel sosu ilave edeceğim. Ve en üst katmanı, katmanı için yüz elli gram kaşar peyniri rendeledim. Onu ilave edeceğim. Ve yaklaşık yüz seksen derecede üzeri kızarıncaya kadar fırında pişireceğim. Evet, şimdi fırına gitmeye hazır.
Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Servis ettim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.